Ulan gazeteci kardeş gel bizim köye, ben söyleyeyim bizim halları yaz. Yanını zenginin halini yaz be, halini yaz be. Yoklukta bükülen belleri de yaz. Yaz efendim yaz, yaz kardeşim yaz, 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 yaz gazeteci yaz, yaz.
Vay vay.
Hele benim sana derdi tökmeye hal yok, tökmeye hal yok, çiçeğim yok, hem de petekte yapan yok. Derede köprü yok, yaylada yol yok, yol yok. Okusuz alışan dillerde yaz, yaz kardeşim yaz, yaz efendim yaz, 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 yaz gazeteci yaz, yaz. Aman gazeteci kardeş bende çok uzak gezme, çok uzak gezme. Bizi kardeş idi vadini bozma. Yanınız kınalı ellerin yazma, içinde asılmış ellerde yaz, yaz efendim yaz, yaz kardeşim yaz, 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 yaz gazeteci yaz, yaz. Aman gazeteci kardeş sende var güzel saltanat, bir de tenezzül et bizim köyde yaz. Ankara'dan Haykarya bir göz, Şabata'dan geçmez yollarda yaz, yaz efendim yaz, yaz kardeşim yaz, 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 yaz gazeteci yaz, yaz. Hele doktor gelmez sarılacak yaram yok, doktor gelmez sarılacak yaram yok. Bu gidişle bu yara çare yok. Uzak yere götürmeye param yok, cüzdanda paslamış pulları da yaz, yaz kardeşim yaz, yaz efendim yaz, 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 yaz gazeteci yaz, yaz. Hele sanatınım derdim gamım bitmiyor, aşka düştüm derde gücüm yetmiyor. Bugün yaralandım kardeş sazım etmiyor, üstünde paslamış tellerde yaz, yaz efendim yaz, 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 yaz kardeşim yaz, yaz. Eyvallah, saygılar, sevgiler.
Ağzına sağlık abi. Bizi biraz taşladın maşladın ama iyi oldu.
Yok, taşlamadım.
Gazeteciler bu işi size değil, bana demir.
Ha. Yani diyor ki gazeteci kardeş gel de şimdi bizim halleri de yaz.
<laughs> Evet. Eyvallah. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Selahattin Yorulmaz.
Selahattin Yorulmaz.
Evet.
Maşallah tam soy ismin oturmuş.
Evet.
Yorulma morulma yok, makine gibi gidiyorsun.
Evet, gider.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş beş.
Oo, emsal sayılır. He, ben de yetmiş dört.
Ben
Canı yerim sen. Ne iş görsen emeklilik var mı?
Vallahi yoktur. Şimdi işte adalet bir şey emekli de yok adalet İstanbul. Mesela buna ikinci dönemde yazıyorum. Benim gibi haktan veriyor.
Allah kolaylık versin inşallah.
Evet. Ama bir daha müracaat edeceğim.
Evet, inşallah yap.
Evet. Evet.
Yorulma, soy ismini sonuna kadar kullan.
Evet. Evet.
İnşallah. Değerli dostlar, burada çok güzel misafirlerimiz var. Hepsi İstanbul'dan gelmişler. Ee, tesadüf ettik böyle akşam sefasında. Abi çay da getir bize. Köksal Bey. Akşam sefasında denk geldik. Kıymetli hemşerilerimiz İstanbul'dan gelmişler. Düğün için gelmişler. Köyümüzün ismi neydi abi? Haydaracı Köyü.
Aşkale Haydarcı Belediye.
Haydaracılı e, misafirlerimiz.
Evet.
Emim de dedi ki ben şiir okuyacağım ama aşıklama söyledi. Mükemmel söyledi. Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Var mı söylemek istediğiniz?
Aşık değilim ama aşıkları severim. Yani böyle diyelim aşıklar söylediği zaman diyeyim içine.
He, aşıklık geleneği bitti artık. Üç beş tane aşık kaldı.
Ha, ama ama böyle ufak tefek aşıkları da ben sevmiyorum. Yani ha, maddi o tarafı mani ve manevi bir yemek yediğin zaman sana vitamin verirse söz de sana öyle vitamin verecek.
He mi? Aşık dediğin oturaklı olacak. He. Eyvallah.
Boş laflarla kal şiir.
Şiirde var mı sende şiir? He.
Valla şiir de kendilerime bile birkaç şey çıkartmışım yani bazı
Söyle, şiir oku. Bir tane şiir oku o zaman bize.
he, şiir de kendi yazdım.
Kendi yazdığın mı? Tamam, başım üstüne.
Şimdi kendi yazdığım da böyle hani hastalandım.
He.
Doktora gideceğim.
Biraz yüksek sesle konuş.
Efendime söyleyeyim.
He.
Ondan sonra kendi üzerine bir beste yaptım. Yani dedim ki doktora gideyim hiç olmazsa başhekim olsun, doktora olsun.
He.
Derdimi anlatmak için bir dörtlük yaptım kendime.
Eyvallah. Buyur bakalım, seni dinliyorum.
Hastahanaya varmışım derdime çare bulmaya. Hastahanaya varmışım derdime çare bulmaya. Doktor nerede can hemşire, hele bir haber salsana. Doktor nerede can hemşire, hele bir haber salsana. Aman doktor canım doktor, anam doktor, babam doktor. Kimsesizim özlem hanım, bu derdime çare yeter. Sahipsizim özlem hanım, bu derdime şifa yeter. Uzaklarda gelmişim, sararmışım, solmuşum. Uzaklarda gelmişim, sararmışım, solmuşum. Çocuklar evde koymuşum, hastahanaya varmışım. Aman doktor canım doktor, anam doktor, babam doktor. Kimsesizim özlem hanım, bu derdime çare yeter.
Ne anam var, ne babam var, ne emim var, ne dayım var. Kimsesizim Özlem Hanım, bu derdime şifa yetir. Eyvallah.
Eyvallah. Ağzına yüreğine sağlık.
Kasımoğlu Kadir elimizde gelen budur.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Güzel bir akşam oldu.
Allah razı olsun.
Bizleri kırmadın.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Böyle sizden
Eyvallah.
teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın.
Bunu böyle şey canlı yayını mı atacaksın ya da böylece mi kalacak mesela?
Şimdi yavaş.
Yani atar mısın?
Şimdi yar, yarın.
Yani bunu paylaşacağım mı? Yani paylaş inşallah bunu.
Yarın hemen yayında.
Evet.
Tamam.
Öyle ya.
Söz. Yarın hemen.
Evet.
Yarın yayında Allah izniyle.
Ne dedi? Umut Kaftancıoğlu ne dedi? Gahi Arzu, gahi Hemmer, gahi Leyla, gahi Mecnun. Öyle ya. Her aşkın bir ayı var. Her insanın bir derdi var.
He.
Dersiz insan yoktur dünyada. Dersiz de mezarda inan ki mezardakinin daha derdi çok var.
Yok canım. Bu adam cevher ya. <laughs> Ya vallahi ne dersen bir temsil getiriyor.
Yani sabah kadar söylesem şimdi bu yegane e, İstanbul'da ev vardı.
He. He.
Şimdi yani bazıları oğul ev vardı. Biz oğlu sattık. Gittik İstanbul'a sattık elini oğlu, oğlu elimizde aldı.
He.
Efendim mesela git ne halim varsa.
O, o iş öyle oluyor.
Ha.
Şimdi geçen de benim yeğenim evlendi.
He.
Onlar sandı ki biz onlara kız verdik.
E, yok.
Öyle bir şey yok. Oğlanı aldık, haberleri yok.
Oldu. Aynen öyle.
Öyle değil mi?
E, bu, bu, bu da nerede ya?
<laughs>
Ha, bu halanın toruna gittik Aslan Çeşme bir tane saz aldık. Ah sazı bilseydim ne olur.
Ya şimdi ağabeyim dedi de sazı yok idi.
Sazı, sözüm çok.
Neyse. Saza da vaktimiz olsun, gelecek inşallah.
Şiir, şiir, ha, şiirimiz çok ama sazımız yok.
Tamam.
Sazı aldım ama beceremedim.
Tamam.
Usta görür hele.
Tamam. Şimdi hele hemşerilerimize bir el sallayalım.
He.
Kıymetli, kıymetli dostlar, güzel bir akşam üzeri sevgili hemşerilerimizle birlikte olduk.
Herkese selamlar, saygılar.
Ee, sevgili Yorulmaz amcamız hiç yorulmuyor maşallah. Allah'ım hayırlı ömürler vere kendine.
Amin. Amin.
Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.